Ağız tatlarından futbola her bilmek mümkün. İşte Akçaabat Sebatspor birinci ligde. Baykuş hem Akçaabat Sebatspor'un hallerini hem de Akçaabat köftesinin hatırını sormadan geçemiyor. İşte futbol ve köftenin Akçaabat'taki baykuşça sentezi.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Akçaabat'tayız ve kardeşimize soruyoruz Akçaabat Spor.
Sebatspor. Sebatspor şu an çok güzel bir konumda.
Birinciliğe çıktı.
Evet, çok sevinçliyiz, çok gururluyuz. Böyle ilçemizin güzel bir takımı birincilikte olduğu için.
Na- nasıl Akçaabat Spor, Akçaabat Spor birinciliğe çıktığında neler hissetti?
Hiç.
Bir Akçaabatlı olarak.
Vallahi çok gururlandık, çok gururlandık, çok ağladık.
Görmüş olduğunuz gibi Akçaabat Spor Teknik Direktörü Yılmaz Şevket Altuğ'la birlikteyiz. Merhabalar Yılmaz Bey. Bu sene Akçaabat nasıl birincilikte başarılı olabilecek mi?
Merhaba.
Süper Lig'de başarılı olabilecek mi? Yani Akçaabat Spor'un teknik direktörü neden bu kıyafette giyiniyor? Çünkü neden?
Garson olduğundan dolayı.
<laughs> Hadi ya.
Karadeniz, Doğu Karadeniz turizm potansiyeli yönünden gerçekten görülmeye değer bir yer. Biz her sene e, üç dönem halinde e, turları tertipliyoruz. Memnun olmayan kimse yok.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Akçaabat'tayız. Nihat Usta'nın yerindeyiz. Nihat Usta ile birlikteyiz şu an. Akçaabat'ın meşhur köftesi nasıl yapılıyor ustam? Şöyle bir dönersek.
Hemen.
Nasıl yapılıyor?
Akçaabat'ın meşhur köftesi yüzde yüz dana etinden yapılır. Yüzde yüz dana eti, koyun eti ve kuzu eti hiç yoktur içerisinde. Yapılışı da et, ekmek, sarımsak, yeterince tuz ve et yağı. İçerisinde başka bir malzeme yoktur. Pişmesi gördüğünüz gibi kömür ateşindedir.
Nasıl Akçaabat köftesi?
Harika bir şey ya.
Yani bu Türkiye'nin hiçbir yerinde bu tadı alamıyoruz yani. Biz de tattık.
Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde alamazsın. Türkiye'yi bırakın.
Vallahi.
Bunu her tarafta biliniyor, tanınıyor. Bir tek burada değil.
Tabii canım, yani işte geçenlerde çık.
Ha bir de bunun bir özelliği var biliyorsun. En iyi İngilizce İngiltere'de konuşulur, öğrenilir.
En iyi İngilizce.
En iyi, en iyi İngilizce İngiltere'de konuşulur, öğrenilir. En iyi köfte de Akçaabat'ta yenir.